Merhaba değerli takipçilerim. Ben Doktor Adem Fidan, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun desteklerini anlatmaya sizlere devam ediyorum. Bu kurum Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili bir kuruluşudur. Bu kurum tarım ve gıda sektöründe Türkiye'de en yüksek bütçeli hibeleri veren tek kurumdur. En yüksek bütçeyi bu kurum sayesinde alabilirsiniz. Tarım ve gıdayla ilgilenen bütün izleyiciler, dinleyiciler veya danışmanlık yapanların bu konulara hakim olması açısından bu videoyu hazırlıyorum zaten. Ve video serisinde yaklaşık 100'e yakın TKDK ile alakalı video çekmiş olacağım ve eğitimler de devam edecek. Burada yatırım konularından ilkini anlatmıştım. İkincisinin içerisinde ise burada bu sektör, yani işleme ve paketleme sektörü veya pazarlama sektörü diye de geçiyor. Ben gıda sanayisi sektörü diye söylüyorum bu sektöre. Süt ve süt ürünleri, kırmızı et ve et ürünleri, kanatlı et ve et ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasını sizlere anlattım. Şimdi su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması sektörüyle alakalı size biraz daha detaylı bilgi vereceğim. Burada çok fazla detaylı bilgi dokümanlarını her zaman bulabilirsiniz. En detaylı bilgiyi başvuru çağrı rehberinden alabilirsiniz. Ama ben daha çok burada sizlere bilgilendirme notlarından bilgi kitapçığına girerekten bilgi kitapçığı içerisinden bilgi vereceğim. Burada 10 sayfalık bir bilgi kitapçığı var. Bunun tamamını okuyabilirsiniz. Ama burada bilmeniz gereken en önemli şey ne kadarlık bir şeye destek veriyor ve kapasite gerekçelendirmesi nedir konusu. Şöyle baktığımızda su ürünleriyle alakalı konuya, su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasında iki tane kıstas var. Birinci kıstas bütçe kıstası. Yani yatırım en az 30 bin avro, en fazla da 1,5 milyon avro olmak zorunda. 30 bin avronun altında olduğunda proje hiçbir şekilde kabul edilmeden reddediliyor. 1,5 milyon avronun üstünde bir yatırım olursa 1,5 milyonun üstündeki yatırım kısmı ise %100'ü siz tarafından veyahut da kendi öz finansmanınız tarafından finanse ediliyor. Şimdi burada bu iki kriterden sonra bakmamız gereken konu kapasite ile alakalı konu var. Yani tesis nasıl bir kapasitede olacak? Kapasiteyi de şu şekilde belirlemişler. En az 100 ton yıl ve en fazla 2000 ton yıl. Yani yılda en fazla 100 ton en az, en fazla da 2000 ton su ürünleri, balık yağı, yumuşakça, çift kabuklu yumuşakça ve kabuklu deniz canlıları üretim kapasitesi. Yani bir tesis düşünün ki su ürünleriyle alakalı işleme ve paketleme yapacaksınız. Burada kapasitenizin yıllık minimum 100 tonluk olması lazım. Maksimum da 2000 tonluk olması lazım.
Bu ikisi arasında olmak zorunda. Burada su ürünleri, burada balık ve balık ürünleriyle alakalı olarak düşünebilirsiniz. Balık yağı üretimi, yumuşakçalar, çift kabuklu yumuşakça ve kabuklu deniz canlıları üretimleri ile alakalı olarak da bunlar toplandıktan sonra bu tesislerde işlenmesi ve paketlenmesi desteklenmektedir. Göreceğiniz üzere iki tane basit kriter var. Minimum ve maksimum yatırım tutarı ve kapasite kriteri. Bu iki kriterin arasından sonra peki buradaki tutarın ne kadarı destek veriliyor? Şöyle destek veriliyor. Eğer üretici birliği ise bu yatırım yapacak kişi %50. Eğer üretici birliği değil gerçek ve tüzel kişi ise %40. Ama bu en son çıkan çağrı için geçerliydi. Yeni çıkacak çağrılarda bunun %50'de fixleneceğini düşünebiliriz. Tüzel kişiler için, yani üretici örgütler için belki %60'a çıkabilir veya %55'e çıkabilir diye düşünebilirsiniz. Yani 1 milyon avroluk bir yatırım yaptığınız, eğer üretici örgütüyseniz, son çağrı için söylüyorum, 500 bin avrosunu, eğer gerçek veya tüzel kişiyseniz 400 bin avrosunu alıyorsunuz ki daha sonra bunu yine kendi içerisinde artırdı kurum. Yani burada yazanlar güncellenebiliyor. En son bilgilerden bahsediyorum size. Kendi içerisinde bazen güncellemeler oluyor. Onları da dediğim gibi yani kurumun sitesinden bu eğitimleri anlatmamın en büyük sebebi bu. Aktif olaraktan görebiliyorsunuz. Yani sıklıkla orada yapılacak bütün değişiklikleri hem açıklıyorlar basın duyurusuyla hem de ilgili dokümanlarda değişiklikler yapıyor kurum. Kurum çok proaktif olaraktan zaten çalışıyor sizi bilgilendirme yönünde. Ama su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması ile alakalı konu da bu şekilde. Daha detaylı bilgileri dediğim gibi burada bilgilendirme notlarıyla alakalı çok ciddi dokümantasyon var. Başvuruyla alakalı başvuru çağrı rehberinden tutun da paketin içeriğinde neler var neler yok. Ben bunları kısmen anlatacağım zaten sizlere. Yani bir paketin içeriğinde neler var, iş planı nasıl hazırlanıyor, teknik proje nasıl hazırlanıyor. Bunları daha sonra ilerleyen vakitte sizlerle paylaşacağım zaten. Bu konuda bu şekilde su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması konusu. Bir sonraki konumda ise meyve ve sebze ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasının nelere destek verildiğini ve aynı şekilde kapasitelerinin ne olduğundan kısaca sizlere bahsedeceğim. Bu şekilde 103 tedbiri dediğimiz gıda işlemesi, gıda sanayisinin destekleri de 303.4 diye anılan su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasını bu şekilde bitirebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hepimiz için faydalı olmuştur.